Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Bugün size bir tarif daha vereceğim. Malzemelerimi buraya ayarladım. Zaten 3 malzemeden oluşuyor tarifim. Hemen tarif söylüyorum. Malzemeleri, tarifin malzemelerini. Evet, şöyle bol proteinli, sıfır şekerli tatlı. Bir çay bardağı şekersiz fındık ezmesi. 3 yemek kaşığı bal ama ben onu 1,5 yemek kaşığı koydum. 3 yemek kaşığı kakao, onu da 1,5 yemek kaşığı koydum. Acı oluyor. Bir de çok tatlı oluyor. Ben birazcık hani tatlı olmasını istemiyorum. Kakao da acı yapıyor. Bir çay bardağı tuzsuz çiğ fındık. Fındık da almayı unutmuşum. Ben de badem koyacağım. Bir saat buzdolabında beklet yazmışım buraya. Şimdi bakalım malzemeleri size söyleyeceğim. Kameramı hemen ayarlıyorum. Evet arkadaşlar. Ben fındık ezmesini böyle şeye koydum. Kaseye koydum. Bir su bardağı var, bir çay bardağı var burada. Sonra 1,5 yemek kaşığı kakao, 1,5 yemek kaşığı bal. Ya benim ölçülerim ama şeyde ölçüde 2 kaşık hep. Burada da badem var, çiğ badem. Bakalım şimdi. Şöyle ayarlıyorum. Heh. Aynen. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle yapayım. Sandalyeyi ayarladım. Fıstık ezmesini koyuyorum. Fındık, fındık, fındık. Hemen şuna bir kaşık alacağım ya. Dışarıda ama yine de şey olmuş. Evet.
Şöyle, oh mis gibi kokuyor. Siz nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Her zaman iyi olun inşallah. Hava çok güzel Didim'de. Havalar çok güzel. Şöyle karıştırıyorum. Deniz karşıdan çok güzel gözüküyor. Şöyle yapayım. Şimdi önce kakaoyu koyuyorum. 1,5 yemek kaşığı benim ölçümle. Ama ölçüde 2 yemek kaşığı falan yani. Eğer denerseniz siz de öyle yapın. Bakın 3 malzeme arkadaşlar. Hep. Kakao çok kötü bir şey. Ay, her yere sıçradı. Ne yapacağız? Eriyor ya şu. Dur elimle yapayım. Aynen. Allah. Düşüyor her şey. Şöyle. Çok güzel oluyor. Ama da biraz bulaşık bir şey oldu.
Sepetleri kapattım yanlışlıkla, açayım mı?
Ho. Balı.
Tamam, devam edelim.
Oh, nasıl akıyor arkadaşlar. Bakın şuna.
İnşallah olur. Orada kime göstereceğiz hangi çirkin olduğunu? Zaten evin hali çirkin duruyor bu arada. Havlu mu diyorsun sen?
Şimdi karıştırıyorum.
Tamam, birazdan
Ay döndü şey. İnşallah tadı beni yanıltmaz. Kokusu güzel ama. Bak şöyle oldu. Aynen. Arkadaşlar ben bunu bir toparlayayım, hemen geleyim. Şu ellerimi bir yıkayayım. Çok güzel oldu bakın. Aha, ne güzel. <laughs> Bakın. Hemen geleceğim arkadaşlar. Birazdan. Evet arkadaşlar. Toparladım, geldim. Şöyle masaya yanaşıyorum. Şuyorum. Ellerimden zor çıktı. Fıstığı, aman fıstık diyorum. Fındık yok bende, ben badem koyacağım. Acaba üstüne mi koysam, içine mi koysam? İçine koyayım. Şöyle. Yani badem de şey de birbirine yakın. Ben de olmadığı için mecburen badem koyuyorum. Evde de baktım hiç yok yani. Alıyorduk halbuki.
Oluyor bazen böyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Aa, ne güzel bak, badem bile yakıştı buna. Aa, çok güzel oldu. Aa. Şöyle bir dakika. Ha. Kaşıkla. Ah. Ah. Tamam. Ay. Kaşık bana yine lazım. Şöyle şekili vereceğim. Ah, şöyle çok güzel oluyor. Ay, bakın. <laughs> Ben çok beğendim. Bu tarifi de. Aa, tadı nasıl acaba? Akşam Gönül Dağı vardı. Arkadaşlar. Ay ne güzeldi, ne güzeldi. Ama o adam var ya, belediye başkanı olmak istiyordu hani. Stresli. Stres olmaya gelmeyen, ama ay bak konuşmadım. Strese gelemeyen bir adam vardı dizide. Adını unuttum. O gitti onları şikayet etti. Ama fragmanında birkaç kişi daha toplarlarsa, galiba 7 kişi diye duydum. Okulu kuracaklarmış. İcat okulunu. Ama çok güzel bir dizi ya. Çok seviyorum Gönül Dağı'nı. 6. senesi bu sene. Şöyle. Şey gibi oldu arkadaşlar. Hani şeylerde kekler var ya, kahvenin yanına koyuyorlar. Starbucks'ta falan. Kahve durağında ona benzedi. Birazcık benimki büyük oldu. <laughs> O da büyük aslında. Ona benzedi. Ben ona benzettim.
Çok güzel. Aa, çok tatlı ya. İnşallah siz de beğenirsiniz arkadaşlarım. İzlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız size bildirim gelir. Ben Perşembe ve Pazar video paylaştığımda. İzlerseniz ben çok mutlu olurum. Yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yani çok mutlu oluyorum. Çok sağ olun gerçekten. Tabii izlemeseniz de canınız sağ olsun yani. Ama ben çok mutlu oluyorum. Bir beğeni bile beni çok, bir hani beğeni veya izlenme bile, bir izlenme bile beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Şöyle toparlıyorum. Olduğu kadar ya. Çok güzel oldu. <laughs> Çok beğendim çok. Aman. Şöyle ay nereye gitti ay? O daha çok şey oldu. Şöyle. Yakından. Ay, ay. Gerçekten o kurabiyeye benzemedi mi? Starbucks'taki kurabiyeye. Kahve durağındaki kurabiyeye. Aa, bakın çok güzel. Şöyle. Şöyle koyayım da daha çok net gözüksün ya. Bak. Aa, bakın arkadaşlar çok güzel. Ay elime sağlık. <laughs> Şimdi bu bir saat dolaba gidecek. Bir saat sonra inşallah görüşürüz. Bakalım tadı nasıl oldu. <laughs> Hemen dolaba atıyorum. Bir saat sonra görüşürüz. Şöyle kalkayım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet. Malzemem dondu. Çok güzel oldu. Çok güzel de böyle süsleme yaptım. Bademlerden içine badem koydum diye süsleme yaptım. Ve tabağın etrafına Hindistan cevizi serptim. Gerçekten çok güzel oldu. Tadı nasıl acaba? Merak ediyorum. Şimdi kamerayı ayarlayacağım. Evet arkadaşlar bakın. Böyle. Bademlerle süsledim etrafını. Buraya da böyle bademden kalp yapayım dedim. Bilmiyorum nasıl oldu, güzel mi oldu? <laughs> Tadına bakacağım, keseyim şöyle ortadan. Şimdi şu bademleri şöyle alacağım. Şöyle kıyısına koyayım. Ortadan kesiyorum. Oo.
Parçalara ayırıyorum arkadaşlar. Bayağı da kalın olmuş. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel, harika. Ve bademden yiyeyim. Şimdi yukarı kaldıracağım. Ay, pardon pardon. Yine olmadı. Allah Allah. Dur, hemen ayağa kalkmam lazım. Olmuyor demek ki. <laughs> Çatal burada. Ben çok azıcık tadına bakacağım. Çünkü çok dikkat ediyorum. Şöyle bir yudum. Şu kadar. Ne yakından göstereceğim. Nasıl gösterebilirim? Şöyle mi yapayım? Yok, olmuyor. <laughs> Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın böyle. Oo, çok güzel. Harika. Muhteşem, muazzam. Ne derseniz yani çok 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 güzel. <laughs> Hadi bir tane daha alayım ya. Çok beğendim. Şöyle bademinden. Şu kadarcıktan daha bir şey olmaz diye düşünüyorum. Badem. Çok güzel. Yani gerçekten çok güzel. Süper.
Çok güzel. Şimdi bu halama gidecek. Kuzenime. Dükkana gidecek. Bakalım annemler, dükkandakiler yani. Annem, babam, anneannem, dedem. Sonra halam, kuzenim Ahmet, Zübeyde halam. Sonra eniştem. Nasıl beğenecekler? Ben çok bayıldım. İnşallah onlar da beğenir. İnşallah siz de izlersiniz. Siz de yaparsınız, denersiniz. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki ben video paylaştığımda size bildirim gelsin. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Ne konuşacağımı da unuttum. <laughs> Ay çok güzel böyle. <laughs> Ay arkadaşlarım. Gerçekten çok güzel. Yani tariflerimi kaçırmayın derim. Bakın diyet tarifi. Yani çok güzel. Ne bileyim yani ben de kendimi övdüm mü şimdi, ben ne yaptım? <laughs> Ya övmüyorum. Övmek yok. Aa, övmüyorum. <laughs> Ya çok güzel. Denerseniz ben çok sevinirim. <laughs> Emek bunların hepsi. Emek, emek. Emeğe saygı değil mi? Demişler. Emeğe saygı yani. Öyle arkadaşlarım. Bugünlük videom bu kadardı. İnşallah Perşembe günkü videoda görüşmek üzere diyorum. Herkese Didim'den çok selam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. <laughs>